Şu an video kayıtta mı arkadaşlar?
Evet. Bu orada duracak mı, sonradan mı gelsin? Kahve sonradan mı?
Hayır hayır, artık tamam. Baba yoğun tepkiler üzerine editimizin çok ilgi çekici olmadığını düşündük ve artık bardak masada başlamaya karar verdik. <laughs> Bu sandalyeyi çok eleştirdiniz. Fakat bu sandalye otantik bir hava katsın diye biz koyduk. Yani sonuçta biz de biliriz buraya böyle bir işte X-Drive, tamam.
X-Drive.
X-Drive koltuk koymasını biz de bilirdik değil mi Fatih? Bilirdik. <laughs> 100 liraya aldık sandalyeyi. Yani bu ülke 2023'te uzaya gitmeyi düşünüyor. Giden gelmiyor baba, giden gelmiyor. Buradan giden o gençlik, o zeki beyinler gidince gelmiyor. Gelin ya, bizim zeki gençliğe ihtiyacımız var. Bugün şundan bahsetmek istiyorum. Bağımlısınız. Bağımlı olmadığınızı düşünüyorsanız hemen kanıtlayayım. Beni nereden izliyorsun Fatih?
Telefonda.
Telefondan. Yani hangi aplikasyondan?
<laughs> YouTube'da.
YouTube'dan. İzliyor musun beni YouTube'dan?
Evet.
Sen bir bağımlısın.
Sana mı bağımlıyım?
Ha. <laughs> Bana bağımlı değilsin abi. Kendin bağımlısın <laughs> Fatih. Konumuz teknoloji. Her ne kadar konusu teknoloji olan bir şey şu anda çok ilgi çekmese de teknolojiyle alakalı bir şeyler söylemek istiyoruz. Özellikle bizim hitap ettiğimiz üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere teknolojiyle alakalı belki onların daha önce dikkatini çekmemiş olan birkaç araştırmadan bahsetmek istiyorum ki bu çok önemli bir şey bence. Dünyada en büyük bağımlılık sigara bağımlılığıdır. Sigara bağımlılığının önüne çok kısa sürede geçen en büyük bağımlılık nedir? Teknoloji bağımlılığı. Bizler teknoloji bağımlısıyız. Ne yapalım? <laughs> Teknoloji bağımlısıyız. Hadi ne olacak? Diyebilirsin. Ama şu anda bunu diyecek zaman değil. Yani bunu ben diyeyim, bunu Fatih desin, bunu Mami desin ama sen deme kardeşim. Sen üniversite sınavına hazırlanıyorsun. Bana ne deme. Sen teknoloji bağımlısı olduğunu kabul et. Bu arada olanlar için söylüyorum. Teknoloji bağımlılığıyla mücadele etmek için bir şeyler yap bir an önce. Çünkü çok az zamanın kaldı. Başka şeylerden zaman kazanamaz mıyım? Kazanırsın ama teknoloji bağımlılığından daha çok kazanırsın. Yani en büyük zamanı bundan yaratırsın. Önce şöyle yapalım. Teknoloji bağımlısı mısınız, değil misiniz? Onu bir kontrol edelim mesela. Biz burada bağımlısınız diyoruz ama adam belki sadece beni izlemek için YouTube'a giriyor. Hiç ilgisi olmaz adamın. Diyor ki üstadım orada birkaç kelime söyleyecek. <laughs> Üstadımı dinleyeyim diye de giriyor olabilirsin. Madde madde şöyle birkaç soru sormak istiyorum. Bir düşünmelerini istiyorum. Bunlar ekrana gelebilir mi Fatih? Şöyle. Yalnızca birkaç dakika diyerek telefonun başında saatler geçirmek. Çevrenizdekilerden ekran sürenizi gizlemek. Uyurken bile hemen uzanabileceğiniz bir yerde, yani elinizin altında bulunması. Canınız sıkılınca ilk olarak tercih ettiğiniz ve tek başınızayken en çok vakit geçirmek istediğiniz şey o ise, ondan uzak kalınca tedirgin ve stresli oluyorsanız eğer, olmadığınız zaman kendinizi güçsüz, kaygılı, stresli ve sinirli hissediyorsanız, yani insandaki yoksunluk belirtileri ortaya çıkıyorsa, bir düşün. Biraz bekleyelim.
Düşündün. Bunlar sende var mı? Var mı sende?
Yok.
Yok. Eğer varsa sen bir bağımlısın. Yani bunların kendinde olup olmadığını değerlendirmeni istiyorum. Bunlar sende yoksa sen bağımlı değilsin ama bunlar sendeyse bağımlısın. Bu tarz konulara da arkadaşlar aşağıda link olarak bıraktık. Yeşilay'ın sitesinden teknoloji bağımlılığıyla alakalı bilgi alabilirsiniz. Hatta orada diğer bağımlılıklarla alakalı da istediğiniz desteğe ve bilgiye ulaşabilirsiniz.
Mustafa Tumlu.
Oğlum sen dedin ya aşağıya link olarak koyacağız diye. Ya bir de artık şey diyelim insanlar, oğlum ayıp oluyor ya. 4. videoyu atıyoruz ya. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir şey söyleyelim biz de. Bodoslama konuya giriyoruz çocuklar.
Çok iyi oldu. Bir daha yapsana.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biz biraz daha ard alanına gidelim istedim bu konunun. Ve bunun içinde yine aşağıdan linkine ulaşabilirsiniz. We Are Social adlı bir internet sitesinden faydalandık. Biz sosyaliz. Yani sitenin Türkçesi. İngilizcem nasıldı pronunciation? We Are Social. Aşağıda linkte var. Şurada. Şuradan da abone olun. Bu arada arkadaşlar bize abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir istatistiklere bakalım. Yine dediğim gibi We Are Social'ın yapmış olduğu istatistiklere bakalım. Ya da siz aşağıdan da bakabilirsiniz ama hiç uğraşmayın arkadaşlar. Ben size göstereyim. Şöyle yanda ne var? Orada ne yazıyor şu anda Fatih? We Are Social'ın 2020 yılında yapmış olduğu araştırmaya göre dünyada internet kullanan insan sayısı 4.54 milyarmış. Dünya nüfusunun yaklaşık %59'una denk geliyor. 4.54 milyar insanın 3.8 milyarı da sosyal medya kullanıcısıymış. Sosyal medya hayatımızın çok büyük bir vaktini alıp götürüyor. Şimdi şunu düşünmenizi istiyorum. 3.8 milyar sosyal medya kullanıcısı arasındasın ki şu anda beni izliyorsan öylesin. Fakat yaş aralığımız itibariyle, yani bizim kitlemiz itibariyle sosyal medyada bizim vaktimizi en çok alan ve en çok zaman geçirmemizi sağlayan belli başlı mecralar var. Bunlar arasında YouTube, Instagram, WhatsApp aslında ilk sıralarda denk geliyor. YouTube'un 2 milyar abonesi varmış ve bu 2 milyar abonenin en az 1 milyarı her gün online oluyormuş. Yani her gün çevrim içi oluyormuş. Biz de çevrim içi diyelim ama online demeyelim yani. Ve biz en çok YouTube ve Instagram'da vakit geçirdiğimizi düşündüğümüz için sadece bu ikisinden yola çıkarak genel görüşümüzü size ifade etmeye çalışacağız. Yani genel olana farklı bir bakış açısı getireceğiz. Sloganımızı vurguladık, anladın mı? Ülkemizin dünyada diğer ülkelere göre internet kullanımında ve sosyal medya kullanımında hangi sırada olduğunu şöyle bir göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bir diğer rapora göre görüyoruz, orada ülkelerin internet kullanım oranlarını gösteriyor. İnternetin başında geçirmiş oldukları günlük ortalama vakte baktığımız zaman birinci sırada Filipinler yer almış. Son sırada teknolojinin en büyük ülkelerinden birisi Japonya yer almış. Bütün teknolojiyi onlar icat ediyorlar ama kitapların başında çok süre geçirerek bugün o teknolojiyi sağlıyorlar. Başka nerede geçirecekler baba o kadar zaman? <laughs> Filipinlerin günlük ortalama 9 saat 45 dakika internet kullanımı varmış. Bu arada siz de orada görebilirsiniz. 12. sırada yer alıyor mesela. Günlük ortalama internet kullanımımız Türkiye'de de 7.29 saatmiş. Evet arkadaşlar, burada yeniden bir diğer içeriğe bakarsak yine Türkiye'nin sosyal medya kullanımında kaçıncı sırada olduğunu görüyoruz. Türkiye sosyal medya kullanımında 15. sırada yer alıyormuş. Yani Türkiye'deki insanların sosyal medya kullanımı ortalaması 2 saat 51 dakika iken 45 dakika ile yine son sırada Japonya yer almış. Orada görüyorsunuz işte, oradan biraz durdurursunuz. Siz sınava hazırlanan kardeşlerim günlük ortalama 7 saat telefonun başında vakit geçiriyorsunuz. 4,5 saat olduğu da oluyor, 5 saat olduğu da oluyor, 7 saat ortalamadır. İnanmayacaksınız, ben 14 saat gördüm ya. Çocuğun telefonunda 14 saat gördüm. Bir tane öğrencimin yine yan tarafta çok da değer verdiğim, sevdiğim, canım ciğerim bir öğrencimin günlük ortalama telefon kullanımını size göstermek istiyorum, ekran süresini. Ver Fatih. Bakın bu bir öğrencinin günlük 13 saat, 14 saat, 15 saat ortalamalar var. Ya sen kardeşim ne ara uyudun? Ne ara yedin? Yani helal olsun sana ya. Bu arada değerli öğrencime ekran süresini sizlerle paylaşmama müsaade ettiği için kendisine teşekkür ediyorum.
Çaresiz bekleyenler var.
<laughs> Beni şarkıya sokacak. Aşık oluyorsun ya. Aşık olduğun zaman öyle ortalama 10 saat 12 saat falan çıkmıyor. 24 saat o telefon elinde ya. Uyurken bile oradasın. Orada senin dediğin şey devreye giriyor. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Her videoda bana böyle bir şey yaptırıyorsun. <laughs> Hayır. <laughs> Tamam.
Gelmeyecek yüreğim diyor ki.
Baba sizi de duymak istiyorlar ya. Ve burada dikkatimi çeken bir şey daha var. İnsanların gitgide mutsuzlaştığı bir dünyada en çok kullanılan emoji mutluluk emojisi olmuş. Bu kadar çok şey anlatmamın sebebi şu. Evet arkadaşlar, çok kullanıyorsunuz. Sınava hazırlandığınız bir senede, yorulduğunuz, bunaldığınız bir senede lütfen telefonlardan kurtulmaya çalışın. Çünkü sizin çok fazla vaktinizi harcıyorlar. Sen diyorsun ki matematiğim iyi değil çünkü hiç matematik çalışmıyorsun. Sen diyorsun ki şiir yazamıyorum çünkü hiç şiir yazmayı denememişsin. Sen diyorsun ki bir sürü şair var çünkü o şairleri ezberlemeye çalışmamışsın. Yani bunun için gerçekten vaktin var ve bu vakti inan bana teknolojiden kurtularak sağlayabilirsin. Ya güven bana ya. Senin için çok önemli bir sene. Sen bu senede bir şekilde telefondan kurtulmak zorundasın ve bunu bir kenara bırakmak zorundasın abi. Bunu sana başkasının söylemesine gerek yok. Ders çalışıyorum, tam o sırada telefonu bir elime alayım diyorum. Velim içeriye girdi diyorsun. Velim beni telefon kullanırken gördü diyorsun. Ya bırak ya, sen zaten hep telefonu kullanıyorsun yani. Yalan söyleme kendine. Ondan sonra da annem bana çok baskı yapıyor, babam bana çok baskı yapıyor. Gir bak ekran sürene, 7 saatse kullanıyorsun abi. Seni içeri girince denk gelmemiş o adam. Sen zaten kullanıyormuşsun bunu ya. Gerçekten telefona karşı bağımlı olduğunu kabul etmen, inan bana şu sınava hazırlanırken atacağın en büyük adımlardan birisi. Kendine süreyi yarattıktan sonra göreceksin, daha iyi çalışacaksın. Daha çok zamanın olacak. Burada derdim o telefondan kurtulman, ondan uzaklaşman bir şekilde ve kendine zaman yarat. Çalış sen yine olmasın ama zaman yarat, çalış yine kazanama. Vicdanın çalıştığın için emin ol rahat edecek ki biz daha önce bu vicdan muhabbetini önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi 3 kere yaşadık. <laughs> Şu üçü de artık söylemeyelim kanka, yeter. Millet diyecek ki ya 3 kere mezuna kalan bir adamdan ne dinliyoruz biz diyecek yani. Hayır, ne oluyor biliyor musun? Yeşilay'ın da bununla ilgili araştırmaları var. Zihin bağımlısı oluyorsunuz. Zihin bağımlısı şöyle bir şey. Çocuk bir şekilde başarmış, telefonu bırakmış. Telefon uzakta. Ama çocuğun zihninde ne var biliyor musun? Telefonu ne zaman alacağı Ve aldığında onunla ne yapacağı aklında sürekli dönüp duruyor. Bu artık gerçekten bağımlılıkta en ileri düzey. Ben size faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir şeydir teknolojiye biraz ara vermeniz. İnanın bana bu süreçte sizi de rahatlatacaktır. Sınava kalan 4,5 ay süre zarfınca gerçekten kendinize güzel bir vakit yaratmanızı sağlayacaktır. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olarak bize destek verip bizi mutlu edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Kestik.